O Göktuğ'un önünde ama o bana bıyıklı.
Aa, bıyık ya. O bıyık ya.
Bak bu. Bunun aynısını. Acaba nerede arar?
Buldum. Buldum buldum buldum.
Evet. Buldum. Zile bas.
Zile bas.
Dur yanlışlık ya.
Oy. Ben basayım mı senin yerine?
Yanlışlık ya.
Dur yanlışlık ya.
Şimdi hazır mısın?
Aferin sana.
Durun.
Anne bu üçlü de değil.
Tamam sadece kuşu göster.
Tamam sadece kuş. Göktuğ bu kuşu bulacaksın. Sadece kuş.
Buldum kuşu buldum.
Hayır kahverengi olacak o.
Bak işte buraya buraya kahve var işte. Bak abi kuşu buldum.
Ama bak bunun tamamen kahverengi var, sarı rengi var bir de.
Çünkü var bunun.
Bunun da yeşili var.
Altının da sayı, birinde sayı var.
Onu bulamıyor ama.
Bak abi bak işte kuş orada. Orada kuş.
Ne?
Bak abi kuş.
Neyse atlatalım bunu.
Gitti o.
Geliyor geldi. Bu usta.
Ama Göktuğ'un bulduğu doğru galiba Fatih. Başka yok çünkü.
Aa o doğru zile bas.
Bak abi buldum.
Aa evet onu da bulduk.
Aferin sana. Onu da mı buldu?
Onu da bulduk.
Aferin sana ya.